Sevgili arkadaşlar, bugünkü masalımızın adı Çalışkan Ayı. Nasıl bir çalışkan ayı ben de bilmiyorum. Ama isterseniz ben bu masala bizim ayı kahramanımızın yaşadığı yerden başlayayım. Bizim ayı kahramanımız ormanda yaşıyor elbette ki ve diğer hayvanlarla birlikte. Ve bu yaşadığı orman o kadar büyük bir orman ki hayvanlar artık orada kendi geçimlerini sağlıyorlar. Nasıl mı? Her hayvanın bahçesinde kendi meyve ağaçları var. Bu meyve ağaçlarından topladıkları meyvelerle bütün kış karınlarını doyururlar. Ama sadece kendilerine yetecek kadar. Peki bu koca ormandaki hayvan kentinin geçimini nasıl sağlıyorlar dersiniz? Arıcılıkla. Masal bu ya. Ormandaki hayvanlar arıcılıkla uğraşıyorlar. Hatta kocaman bir çınar ağacının üzerinde kocaman bir arı kovanı varmış. Ve bu arı kovanının içindeki binlerce arı da her gün bizim oradaki hayvanlarımıza bal üretirmiş. Ve bizim hayvanlarımız da bu balı alıp şehre götürüp şehirdeki insanlara satar. Karşılığında da kendilerine yiyecek taptaze yiyecekler alırlarmış. Fakat gel zaman git zaman ormanda bir problem yaşanmaya başlamış. Problem aynen şöyle. Arı kovanındaki ballar eksilmeye başlamış. Evet, her gün kontrol et ediyorlar, her gün kontrol ediyorlar ve her gün kovandaki ballar eksilmiş. Olacak iş değil. E tabi bal eksik olursa hayvanlar da pazara gidip insanlara sattıklarında bu balı çok daha az para kazanırlarmış. Ne yapsalar, ne yapsalar. Bütün kent hep birden toplanmışlar ve bir karar almaya çalışmışlar. Ballarımız gitgide eksiliyor demiş papağan. Evet, evet demiş maymun. Peki ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Herkes bir çözüm düşünmeye başlamış ama hiçbiri bir çözüm bulamamış. En son içlerinden biraz daha akıllı olan saksağan şöyle söylemiş. Hmm, isterseniz arı kovanının başına bir bekçi koyalım. Ne dersiniz? Hmm, bütün hayvanlar düşünmüş, düşünmüş. Evet, bu güzel bir fikir olabilirmiş. Çünkü arı kovanındaki balları birinin çaldığı kesin. Orası muhakkak ama kim? Bunu bulmak için tek bir çare var. Ayı kovanının başına bir bekçi koymak. Üstelik bu bekçi hem gelen hırsızı yakalar hem de balları koruyabilir. Evet, bir oylama yapmışlar. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Ve böylelikle de bir bekçi karar alınmış. Ama kim bekçi olacak? Ha, işte bu bizim ormanımızda büyük bir sorunmuş arkadaşlar. Neden mi? Çünkü bu ormandaki bütün hayvanlar çok tembel. Evet, tembeller. <laughs> Aralarından bir bekçi seçmeye çalışmışlar. Büyük baykuş bilge bir şekilde ağacın tepesinden diğer hayvanlara seslenmiş. Hurr, Söyleyin bakalım, aranızdan kim bekçi olmak ister? Hmm. Maymun demiş ki <laughs> şey <laughs> ben bekçi olabilirdim ama <laughs> benim evde çocuklarım var. Gidip onlara bakmam gerekiyor. Pekala demiş baykuş. Şöyle bir göz gezdirmiş. Evet tavşan, sen ne dersin? Ben <laughs> bekçi olabilirdim ama <laughs> e, biliyorsunuz ki ben çok küçük ve e, güçsüz bir hayvanım. <laughs> O yüzden bekçi olamam. Hmm, pekala pekala. Peki kim bekçi olacak? Kim bekçi olacak? Hey sen aslan, oldukça güçlüsün. Sen ne dersin? Evet. Ben bekçi olabilirim, doğru söylüyorsunuz ama benim e, ormanlar kralı olarak başka bir görevim var. Böyle bekçilik gibi basit bir görevi başkasına verin. Kime sorsalar herkes bir bahane uydurmaya başlamış bekçi olmamak için. Heh, kimisi evde çocuğum var demiş, kimisi benim evde çocuğum yok demiş, kimisi ben her gün yemek pişirmek zorundayım, kimisi aa ben her gün tarlada çalışmak zorundayım, kimisi o olmaz ben soğukta çok üşürüm, kimisi de aa olmaz ben sıcağa dayanamam. Her birinin ayrı bir bahanesi var. Aslında bütün hayvanlar tembel olduklarını içten içe bilirlermiş ama hiçbiri bunu itiraf edemezmiş. Yapacak bir şey yok. Bir bekçinin olması kesinlikle şart. Derken hayvanlardan biri şöyle söylemiş. Hey demiş bilge baykuş, söyle bakalım sen neden bekçi olmuyorsun? Ee, şey ben <laughs> ben bekçi olabilmek için çok yaşlıyım. Orada arı kovanının başında nöbet tutarken <laughs> uyuyakalabilirim ve böylelikle gelen hırsızları göremem. Hmm. Herkes aynı şeyi düşünüyor. Herkesin bir bahanesi var. Ah ne güzel dünya. Herkesin bekçilik yapmamak için bir bahanesi var. Ne yapsalar ne yapsalar derken küçük sincapın aklına bir şey gelmiş. Hey bakın ne diyeceğim. Ee, şu anda şu karşıdaki mağarada bizim ayı uyuyor. Kış uykusunda ve sanırım bugünlerde uyanmak üzeredir. İsterseniz gidip onu uyandırabiliriz. Hem böylelikle de şu ışık da beni benden aldı. Ha. Hem böylelikle de onu uyandırırız. Hmm, uykusunu da almış olur. Üstelik ayılar çok güçlüdür. E, e, bütün gelen hırsızlar ondan korkar. Hmm, üstelik bu ayı kışın uyur. Diğer zamanlarda da hep dışarıda dolaşır. Böylelikle eve gitmesine de gerek yok. Ha, ne dersiniz, ne dersiniz? Küçük sincapın bu fikri bütün hayvanlarca olumlu karşılanmış ve karar vermişler. Ayının bekçi olmasını isteyenler, istemeyenler kabul edilmiştir. Ayının haberi olmadan bir oylama yapılmış <laughs> ve bizim ayı ormandaki bal kovanlarının yeni bekçisi olmuş. Hemen birkaç hayvan aralarında karar vermişler, toplanmışlar. Mağaraya gidip bizim bu ayıyı uyandırmaya başlamışlar. Hey ayı, uyan, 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 uyan.
Ne oldu? Beni erken uyandırdınız. Birkaç gün daha uyumam gerekiyor. Ne oldu paspasçım? Gel, gel. Bizimki heyecanlandı. Evet. <laughs> Havlamaya başlamış bir köpek. Hayır hayır uyanmalısın, hemen uyanmalısın demiş. Çünkü çünkü bizim kovanlarımızı, kovanlarımızı çalan bir hırsız var ve biz onu yakalayamıyoruz. Senin bekçilik yapman gerekiyor. Bekçilik mi? Ama ben nasıl bekçilik yapacağım? Hem daha yeni uyandım. Deyince aralarındaki köpek şöyle söylemiş. İşte tam da bu. Yeni uyandın, uykunu aldın, artık uyumana gerek yok. Hem sen çok güçlüsün ve biz senin ne kadar çalışkan olduğunu çok iyi biliyoruz. Sen çalışkan bir ayısın ve işini çok iyi yapacağına eminiz. Ayı düşünmüş taşınmış. Ee, <laughs> tamam kabul. Ee, ben gider bekçilik yaparım. Ama bir sorun var. <laughs> Benim karnım çok aç. Bütün kış hiçbir şey yemeden uyudum biliyorsunuz. <laughs> ee, ve bu yüzden de o bal kovanından birazcık bal alabilir miyim? Hayır demişler, alamazsın. <laughs> Merak etme ayıcık, biz sana her gün yemek getireceğiz. Ha, e, tamam, siz bana yemek getirirseniz ben de söz veriyorum ki o bal kovanlarına kesinlikle dokunmayacağım. Ayı gerçekten sözünün eriymiş. Çünkü şu zamana kadar kimseye yalan söylememiş. Üstelik kendisine verilen görevi her zaman başarıyla yerine getirmiş. Şimdi de bekçilik yapma görevi ayıya verildiği için bizim ayı hemen mağaradan çıkmış ve ormanda bizim çam ağacının, büyük çınar ağacının altındaki görev yerine doğru gitmiş. Oraya giderken de yolda meyve ağaçlarından topladığı taze armutlarla karnını doyurmuş. <clears throat> Pekala, işte demiş bizim ayı. Sonunda çınar ağacının altına geldim ve buradaki bal kovanı da oldukça güzel görünüyor. Merak etmeyin arılar, size dokunmayacağım ve asla sizin ballarınızın çalınmasına izin vermeyeceğim. Ve böylelikle bizim ayının bekçilik görevi başlamış. İşler yolunda. Hatta biliyor musunuz? Daha ilk akşam bizim ayı çok güzel bir göreve imza atmış. Çünkü gecenin karanlığında bizim kurnaz tilkiler arı kovanının etrafındaki ağaç etrafında dolaşmaya başlayınca bizim ayı hemen durumun farkına varmış ve pençelerini kabartıp şöyle demiş. Bana bakın kurnaz tilkiler, hemen buradan gidin, hemen gidin. Bundan sonra buradan bal çalamayacaksınız. Gerçekten de bizim arıların ballarını kurnaz tilkiler çalıyormuş. Her şey yolunda. Ballar yerinde. Birinci hafta geçtiğinde bal kovanlarının yanına gelen hayvanlar kovandaki balları toplamışlar, şehre gidip satmışlar ve paralarını kazanmışlar. Harika.
Fakat bir sorun var. Bizim ayıya hala yemek getiren olmadı. Neyse, biliyorsunuz ayılar uzun süre yemek yemeden durabilirler. Birinci hafta geçtiğinde bizim ayının karnı biraz acıkmaya başladı. Ne yapsa, ne yapsa. Şöyle bir uzaktan tavşana baktı. Tavşan evin perdesini fıt kapattı. Şöyle ileriden <laughs> aslana doğru baktı. Aslan bizim ayıyı görmezden geldi. Ağaçların tepesinde uçan kartala baktı. Kartal da oralı olmadı. Ee, dedi bizim ayı. Bana kimse yemek getirmiyor. Ben görevimi yerine getiriyorum ama kimse söz verdiği gibi benim karnımı doyurmuyor. Hayır, hayır, hayır. O ballardan yiyemem. Aa, hayır, hayır, o ballardan yiyemem. Bizim zavallı çalışkan ayı o kadar acıktı, o kadar acıktı ki <laughs> şu an tilkilerin çalmaması için nöbet tuttuğu o baldan birazcık olsun yememek için kendini çok zor tutuyordu. Ve şöyle dedi. Yapacak bir şey yok. Kimse bana yemek getirmiyor. Ee, en iyisi <laughs> şu baldan birazcık <laughs> alıp ağzıma atayım da en azından kan şekerim düştü ya, kendime gelirim diye düşündü. Ve bizim ayı o akşam ilk defa arı kovanındaki baldan birazcık aldı. Hmm, hmm, hmm. Oh be! Karnını doyurdu. Kan şekeri yerine gelmişti. O, olamaz. Ben, ben görevime ihanet ettim. Ben o ballardan, <laughs> ballardan galiba birazcık aldım. Ama ne yapayım, kimse bana yemek getirmiyor ki diye düşündü. Neyse, yarın olduğunda hayvanlar bana tekrar yemek getirirler. <laughs> Ve böylelikle ben de asla bir daha o bal kovanından <laughs> balları aşırmam diye düşündü. Ama çalışkan ayının düşündüğü gibi olmadı. İkinci gün kimse yemek getirmedi. Hatta üçüncü gün. Hatta birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve koca bir ay geçtiğinde hiçbir hayvan bizim zavallı çalışkan ayıya yemek getirmedi. Ayı bu duruma çok sinirlendi ve ormandaki hayvanlara seslendi. Hey, bana bakın! Bana yemek getirmediğiniz için ben de görevimi burada bırakıyorum. Üstelik görevimi şu zamana kadar yerine getirdiğim için bunun karşılığında da bu bal kovanının hepsini kendime alıyorum dedi. Bütün hayvanlar hep bir ağızdan bağırmaya başladı. Hayır, hayır alamazsın, hayır alamazsın, hayır alamazsın. Ama bizim ayının umurunda değildi. Madem siz tuttuğunuz sözü yerine getirmediniz, ben de sözümü tutmuyorum ve bu ballardan alıyorum dedi. Ve koca bal kovanını ağaçtan söktü. Üfleyip arıları oradan kovaladı ve Balları yiyerek tekrar ormandaki mağarasına geri döndü. Ayı o kadar kuvvetliydi ki kentte yaşayan, ormanda yaşayan hiçbir hayvan ayıdan gidip o balları almaya cesaret edemezdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Bizim ayı bize ihanet etti dedi baykuş. Evet evet bize ihanet etti dedi bizim şempanze. Ve bütün hayvanlar artık ayıya düşman olmuştu. Bundan sonra ayının bizim ormana girmesi yasaklandı. Gitsin mağarasında ne yapıyorsa yapsın, isterse yazın da uyumaya devam etsin dedi bütün hayvanlar. Ha, yapacak bir şey yok. Bizler bundan sonra kendi bahçemizdeki meyveleri yemekte sorumluyuz. Artık balımız olmadığına göre şehre gidip bunu satamayacağız. Ve yapacağımız tek şey bahçemizdeki meyveleri yemek. Ama masalın başında da söylediğim gibi bahçelerindeki meyveler bizim hayvanlara yetmemiş. Birkaç gün sonra maymunun bahçesindeki meyveler bitince aslanın bahçesindeki meyvelerden çalmaya başlamış. Zebranın meyveleri bittiği için o da kunduzun bahçesine gitmiş ve bütün hayvanlar birbirlerinin bahçesinden meyve çalmaya başlamışlar. E tabii bu çok uzun sürmemiş. Hemen ormanda büyük bir kavga yaşanmış. Bütün hayvanlar birbirlerine bağırmaya başlamışlar. Sen benim meyvemi çaldın. Hayır sen benim meyvemi çaldın. Asıl sen benim meyvemi çaldın. Bütün hayvanlar birbiriyle kavga etmeye başlayınca bizim küçük sincap ortaya atlamış ve durun diye onlara bağırmış. Bakın hepimiz kavga ediyoruz ve kavganın sebebi hiçbirimizin yemeğinin olmaması. Peki size soruyorum, neden bizim yemeğimiz yok? Ee, çünkü çünkü bal satamıyoruz. Bal satamadığımız için de yemeğimiz yok demiş zebra. Peki söyler misiniz balı neden satamıyoruz? E, çünkü ayı bizim balımızı çaldı demiş orangutan. Peki demiş küçük sincap. Ayı neden bizim balımızı aldı? Hmm, hepsi birden düşündüler ve baykuş şöyle söylemiş. E, çünkü aç kaldı. Hmm, sanırım şimdi durumu anladınız dedi küçük sincap. Ayı aç kaldığı için yemeklerimizi aldı. Yani balımızı. Peki söyler misiniz? Ayı niye aç kaldı? İşte dedi küçük sincap. Ayı da tıpkı bizim yaptığımızı yaptı. Yani aç kaldığı için en yakınındaki yemeği aldı. Yani biz sözümüzde durmadık ve ona yemek götürmedik. Bütün hayvanlar başlarına gelen bu durumdan oldukça mutsuz oldular. Ve tabii ki ormana, yani mağaraya gidip ayıdan özür dilediler. Ve onu tekrar yanlarına çağırdılar. Ama ayı onlara <laughs> elbette ki küsmüştü. Çok darılmıştı. Çünkü ayının kalbi kırılmıştı. Evet, ayıların da kalbi var ve onlar da üzülürler. Bizim çalışkan ayı onlara şöyle söyledi.
Sizler bana hırsız dediniz. Oysa ki ben, ben sizin yemeklerinizi koruyordum. <laughs> Ve siz bana yemek getirmekle sorumluydunuz. Kimse bana yemek getirmedi. Ve en sonunda da bana hırsız diyorsunuz. Oysa sizin yaptığınız ne?
Ee, tamam tamam dedi <laughs> küçük maymun. <laughs> E, tamam bunları konuşuruz. Bak sana ne diyeceğim. Hadi gel şehre geri dönelim ve yeni bir plan yapalım, ne dersin?
Bizim çalışkan ayı çalışkan olduğu kadar da kocaman bir yüreğe sahipti. Ve affetti herkesi. Şehre geri döndüklerinde bir plan yaptılar. Bu sefer ayı herkesi organize etti ve şöyle söyledi. Tamam, ben arıların yeni yapacağı kovanın başında geçer, bekçilik yaparım ama sizler de bir görev paylaşımı yapacaksınız. Her gün bana biri yemek getirecek. Şimdi bir liste yapalım dedi ayı ve kocaman bir yaprak kopardı. Yaprağın üstüne yazmaya başladı. Birinci gün tavşan, bana sen havuç getirebilirsin. Hmm, yazdı. İkinci gün bakalım. Evet saksan, sen de bana kuşburnu getirebilirsin. Onu da yazdı. Üçüncü gün. Hmm, size küçük ceylanlar, bana nehirden su getirmeyi unutmayın. Derken bütün günler, bütün haftalar boyunca kocaman bir iş planı yaptı. Ve o günden sonra herkes kendi görevini tembellik yapmadan yerine getirdi. Şimdilerde mi? O koca orman sadece çalışkan ayı ile değil, bütün hayvanların çalışkanlığıyla anılıyor. İşte masalımız da burada bitiyor.